Herkese merhaba. KUK Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu ekin başağı olarak da adlandırılan modeli paylaşmak istiyorum. Bu örgüden devam edeceğim. Hemen yapımına başlayalım. Haroşa örgü üzerine ben yerleştirme yaptım. Şöyle kenarımızı örelim. Şimdi sıra boyunca düz ördüğüm bir alan var. Burada 1, şöyle 2, bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5. delikten şişimi sokup arka taraftan ipimi alıyorum ve ön tarafa doğru çekiyorum. Biraz çekeceğim. Evet, uzatıyorum. Ardından 4. delikten aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir tane daha aldım. Bu şekilde 3. 2. ve 1. delikten olacak şekilde aynı işlemi tekrar ediyorum. 2, bu son. Evet, şimdi şişte sıradaki ipimizi, ilmeğimizi normal bir şekilde düz örüyoruz. Ve bakın sağ tarafta bulunan iplerimizi en sonuncudan başlayarak diğer şişimize tek tek geriye çekiyoruz. Şişi içinden çıkarıyoruz ve örgünün üzerine salıyoruz. Düz örgü sırasında aldığımız 5 ipin 5'ini de aynı şekilde salıyoruz ve sağ elimizdeki şişte sadece ördüğümüz tek ilmek kalıyor. Şu 2 ve bu da birinci olarak yaptığım son. Ördüğüm kalıyor. Şimdi tekrar ters örüyorum. Bakın şöyle küçük bir tane belirdi. Burada es geçip düz örüyoruz. Ve tekrar haroşa için ters örmeye devam ediyoruz. Şimdi bir sırada uygulayıp diğerinde uygulayamıyorum ki böyle çapraz bir yerleştirme olsun.
Tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. delikten şişimi soktum. İpimi şu şekilde geri çekiyorum ve biraz uzatıyorum. Bu işlemi 4. 3. 2. ve 1. olacak şekilde sırayla yukarıya çıkarak tekrar ediyorum. Biraz ipi gevşek alırsanız burada model daha belirgin olur. Başaklar daha güzel görünür. Çok sıkı yaptığınızda küçük kurtçuklar gibi oluyor. Ben onu da beğeniyorum aslında. Bunu da düz örüyoruz son ilmeğimiz olduğu için. Şimdi buradan 5.'yi alıyorum. İlk sardığım ip aslında. 5. delikten aldığım ilk ip. Diğer tarafa atıyorum. Dördüncüyü aldım. Bu şekilde şöyle bir düzelteceğim. Evet, sadece bir tane ipim kalıyor. Tekrar geliyorum, ters örüyorum. Şimdi burada bir tane düz sıram var. Bunu düz öreceğim. Bir sıraya yerleştirip diğerine yerleştirmiyorum. Ve bu aşağıdan yukarıya çekme işlemini her 5 sırada bir yapıyorum. Tekrar yerleştireceğiz. İpimizi çekiyoruz. Dördüncüden ipimizi çekiyoruz. Üçüncüden aynı şekilde ikinciden ve birinciden. Şimdi bunu düz örüyoruz. 4 sıra ters örüyoruz. Ben 4 ilmek haroşa örüp 5.'ye bunu yerleştirdim. Yani 5 ve 5'in katları olarak modeli uyguladım aslında. Artı kenar sıram şeklinde. Ama siz dilerseniz aralarını daha açık yapabilirsiniz veya daha yakın yapabilirsiniz. Şöyle çekiyoruz. 2 ve 1. Ördüğümüz kalıyor. Şimdi son sıradaki kenarımızdaki düzlerimizi, çok pardon, terslerimizi örelim.
Şimdi arka tarafına geçtik örgümüzün. Arka tarafında hiçbir şey yapmadan bütün sırayı ters örüyoruz. İlk ipimi örmeden alıyorum. Hiçbir işlem yapmadan ters örüyoruz. Tok örgülerde daha kalın ip ve daha kalın şişle uyguladığınızda çok daha güzel duracağını düşünüyorum. Ben genelde çok kalın şişle çalışmıyorum bu sıralar. Çalıştığım zaman yine bunun daha kalın ve şiş ve iple nasıl göründüğünü de sizlerle mutlaka paylaşırım. Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Bunu genelde küçük görselleri orada paylaşıyorum. Evet, sıra sonuna geldik. Çevirdiğimizde daha net bir görüntü olacaktır. Şöyle göstereyim hemen. Kalın şişle yaptığınızda ve kalın iple daha geniş bir görüntü elde edebilirsiniz. Ben çok beğenerek kullanıyorum. Dilerim sizler de çok güzel örgüler örersiniz bu desenle. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hoşça kalın.